Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows on birde Steam uygulamasını nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsünü açıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede sol taraftaki menüden uygulamalar seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra sağ taraftan uygulamalar ve özellikler seçeneğine tıklıyoruz. Bu ekranda uygulamaları arayın kutucuğuna tıklayıp Steam yazıyoruz ve Steam'in sağ tarafındaki üç noktaya tıklayıp kaldır seçeneğine tıklıyoruz. Açılan kutucukta tekrar kaldır butonuna tıklıyoruz. Daha sonra kullanıcı hesabı denetimi uyarısında evet butonuna tıklıyoruz ve tekrar kaldır butonuna tıklıyoruz. İşlem tamamlandığında Steam bilgisayarımızdan kaldırılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.